Kusura bakmayın, çok heyecanlandım.
Ama şimdi ben senden daha çok heyecanlandım.
Heyecanlandım.
Annesi bu Nisa senin böyle adeta fotokopin.
Evet, çok benzetiyorlar bizi.
Evet, maşallah, maşallah. Yani en yakın zamanda da şöyle Ankara'da sizleri bir ağırlayalım. Ankara'da bir görüşelim inşallah. Hocam sen ne dersine giriyorsun?
Oluruz İnşallah. Ben İngilizce öğretmeniyim.
Öyle mi? Maşallah.
Evet.
Peki Nisa ne düşünüyor?
Ben hakim veya doktor olmak istiyorum.
Bu hakim veya doktor. <laughs> Çok farklı.
Evet.
Alanlar çok farklı.
F klavyenin şöyle bir faydası var.
Yani bir taraftan sayısal, bir taraftan sözel.
F klavye iki tarafı da çalıştırdığı için çok etkisini görüyoruz. Sayısal da iyi, sözel de iyi. Karar vermek.
Allah'tan yani Allah'tan bu İngiliz sistemi bizde kalktı da şimdi F klavye bizim için tabii bir yerde bizim kendi sistemimiz. Ama maşallah 10 parmak çalışıyor.
Evet.
Değil mi Nisa?
Evet.
Ama böyle izledim. Hakikaten muhteşemsin. Tek kelimeyle muhteşemsin.
Teşekkür ederim.
Maşallah.
Maşallah, maşallah. Tebrik ediyorum. Tekrar başarılar diliyorum.
Çok teşekkür. Sağ olun.
Çok sağ olun.
İnşallah en yakın zamanda özel kalemimle de irtibatı kurup sizleri Ankara'da ağırlayacağız.
Çok sağ olun.
Tamam mı?
Dedemiz de bir merhaba diyebilir mi?
Ne demek? Ne demek?
Başkanım.
Evet. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Maşallah. Kızınız başarılı, torun başarılı. Allah yar yardımcımız olsun.
Çok sağ olun Cumhurbaşkanım.
Nasıl, yörük müsün yoksa?
Dedi.
Yörükmüş.
Biz yörüyüz, yörük.
He. Çünkü yaylada olduğunuza göre dedim bunlar büyük ihtimalle <laughs> yörüktür.
Banamas'taydık Cumhurbaşkanım.
He. E şimdi ne yaptınız? Şehre mi indiniz yoksa yayladan mı konuşuyoruz?
Aksu'dayız şimdi.
Ha, Aksu'dasınız.
İlçe merkezi.
Maşallah.
Evet.
Maşallah. O zaman siz gelirken dedeyi de getirin ya.
Efendim?
Gelirken diyorum babayı da getirin.
İnşallah getirelim. <laughs> İnşallah.
Tamam.
Tamam.
Haydi bakalım. Allah'a emanet olun.
Sizler de Allah'a emanet olun.
Sağ olun, var olun. Sağ olun.
Benim ismim Seçkin Köse. Intersteno Uluslararası Bilgi İşlem Federasyonu Türkiye temsilcisiyim. 30 yıldır bu temsilcilik görevini yapıyorum. Intersteno bilgisayar klavyesinin süratli kullanılması, bilimsel kullanılması konusunda her yıl dünya şampiyonlukları ve Türkiye şampiyonlukları organize etmektedir. Bizler de Türk milli takımının bu şampiyonluklara katılmasına imkan sağlamaya gayret gösteriyoruz. Türkiye elde ettiği derecelerle dünyanın en başarılı klavye takımı, bilgisayar klavye takımı olmuştur. Rahmetli İhsan hocamızın F klavye mucidi olaraktan Türkçe'ye en uygun bu klavyeyi yerleştirmiş olması şampiyonluklarımızın elde edilmesinde önemli etken olmaktadır. Bu yıl yapılan Dünya İnternet Şampiyonası'nda Türk milli takımı 8 madalya kazanmıştır ve bu madalyalarla dünya şampiyonluğunu takım halinde elde etmiş bulunmaktadır.
Benim adım Nisa Maya Tunçoğlu. Sandıklı Cumhuriyet Ortaokulu 6. sınıf öğrencisiyim. Klavyeye ilkokul 2. sınıfta Hasan Erdoğan öğretmenimin açtığı kursla başladım. Daha sonra Intersteno tarafından düzenlenen Türkiye ve dünya yarışmalarına katıldım. Geçen yıl ve bu yıl dünya şampiyonluğu elde ettim. Daha sonra bu yıl ayrıca kendi yaş grubumda bir de rekor kırdım. Cumhurbaşkanımızın arayıp tebrik etmesi beni çok onurlandırdı. Yeni yarışmalar için motive oldum. Bütün herkesi F klavye yani milli klavyemizi kullanmaya davet ediyorum. F klavyenin yaygınlaştırılması için yoğun çaba gösteren Intersteno Türk ekibine ve sevgili Seçkin Köse'ye teşekkür ediyorum. Zafer kutlamalarında bizi her yıl unutmayan Sayın Veysel Eroğlu'na saygılarımı sunuyorum.